يصفون. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Vel akibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sana hamdü senalar olsun ya Rabbel alemin. Sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerim'i dergah izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat, Resul-i Zişan, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruh saadetlerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Cennet bahçelerine uğurladığımız aziz şehitlerimizin, rahma, rahmeti Rahman'a kavuşan kahraman gazilerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Makamlarını cennet, meka-, makamlarını âli eyle. Hayatta olan şehit yakınlarımıza, gazilerimize sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Güvenlik güçlerimize nusret eyle. Başarılar, zaferler ihsan eyle. Memleketimizi, milletimizi her türlü belalardan, musibetlerden, ihanetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi, sana iman ettik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, çaresiz bırakma. Ya Rabbi, bizlere dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Cehennem azabından bizleri muhafaza eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sizin de söylediğiniz üzere demokrasimize, milli birlik ve beraberliğimize kasteden e, bir takım hainlerin e, gerçekleştirmeye çalıştığı darbe girişiminin beşinci yılındayız. Bu vesileyle e, bugün şehitliğimizi ziyaret ettik. Şehitlerimize Fatiha okuduk, onlara rahmet diledik. Bir kez daha tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun diyoruz. Gazilerimize ve gazi, e, şehit yakınlarımıza da e, sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyoruz. E, Bu e, hain gece hiçbir zaman e, bizlerin hafızasından kazınmayacak. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. O gece nasıl demokrasimize, birliğimize, beraberliğimize tüm millet olarak sahip çıkmışsak bundan sonra da aynı duygularla yine e, birliğimize, beraberliğimize, bayrağımıza sahip çıkacağız. E, tekrar e, bir kez daha bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. E, gazilerimize uzun ömür diliyorum ve diyorum ki bir daha Cenab-ı Allah bu millete böyle e, karanlık geceler yaşatmasın.
on beş Temmuz bugün, altı yıl önce e, bu darbeyi hep birlikte yaşadık. Çok büyük acılar çektik, çok büyük sıkıntılar yaşadık. iki yüz elli bir şehidimiz var, e, iki bine yakın gazimiz var. İnşallah e, ülkemizin başına böyle felaketler bir daha gelmez. Bunun için de e, yönetici konumunda olan insanlara büyük işler düşüyor. Bizlere çok büyük işler düşüyor. E, bu darbeyi yapanların, bu darbenin siyasi ayağının mutlaka ortaya çıkarılması gerekiyor. Hala ülkemizde tarikatların, cemaatlerin etkin olduğunu görüyoruz. İnşallah yönetici konumundaki insanlar bunlardan ders çıkarırlar. Bu milletin yaşadığı bu sıkıntıları görürler ve bundan sonra da bu darbeye olanak teşkil edecek koşullar yaratılmaz diyorum. Ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize de acil şifalar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
on beş Temmuz hain darbe girişimini beşinci yıl dönümündeyiz. iki bin on altıdan bu tarafa beş yıl geçti. Hepimizin bildiği gibi bu darbeye giden süreçler Türkiye Cumhuriyeti ordusuna ve polis teşkilatına kumpas kurarak Ergenekon, balyoz davaları, casusluk davaları aslında Cumhuriyetçi, Atatürkçü, e, ülkeyi savunan askerleri bir kere darbe yapmalar için onları bertaraf etmeleri gerekiyordu. Ve bu süreci de hep birlikte kumpas davalarıyla sürdürdüler. Ve sonuçta geldiğimizde vatandaşın, halkın üzerine bomba yağdırdılar. Buradan şu, bu dersi iyi bir ders çıkarmamız gerekiyor. Eğer ki FETÖ'nün imamlarına ırbıkçılık yapanlar halen daha kamu görevleri üstleniyorsa eğer, herkes buradan ders çıkarması lazım. Devletin ana görevlerinden birisi de o FETÖ örgütünün devletten tamamen temizlenmesidir. Biz vatandaş olarak, halk olarak her zaman devletin, ülkenin yanındayız. Ama bu darbecileri de hainleri de devlet kendi elleriyle temizlemek de zorundadır. Bunun için on beş Temmuz darbesi hiçbir zaman unutulmayacak. Çünkü darbeler ülkeleri en az elli yıl geriye götürüyor. Hainler belki hedeflerine ulaşamadı ama pusuda bekliyor. Her zaman Türk halkı da Türk devleti de uyanık olmak zorunda. Bu süreci hep birlikte devlete, ülkemize sahip çıkmak zorundayız.